Şu anda neye gideceğiz?
Vallahi şu an. Yani geziyorum öyle yolumu bulana kadar.
Ha, bir tane daha coffin var solda.
Buraya çıkamıyorum ama.
Evet. Orası diğer taraftan çıkmak için de bir yerden arkasına geçebiliyor olman lazım.
Muhtemelen kofinlerden çıkıyor zaten malzemeler.
Hı hı.
Tahminim. Ah bulduk. Yo.
Burası da çıkış.
Ha, çık. Bu arada duvarın arkasındaki şeye saldırabiliyorum. O ilginç olmuş.
Evet, ben de o, orada bir şey daha var. O ne? Ha, şekermiş sadece. Al.
Geçemiyorum.
Ee, bir yerlerden arkaya geçiş yaklaşmak üzere.
Bu bizim evimiz. Nasıl ya?
Nereden dolanacağız?
Geçmem lazım. Canavarlar kardeşimi kaçırdılar. Üzgünüm evlat. Araba kazası olduğu için geçemezsin.
Şuradaki çöp çöp kutuları kırınca gitmiyor değil mi? Ee, bizim evimize girmenin hiçbir yolu yok mu? Ona bir daha baksana. Bizim evimizin arka bahçesine girebiliriz belki.
Deneyelim.
Bence çalışır. Ee, normal bir insan öyle yapar.
Abi bir şey yok.
Çünkü bizim evin arka bahçesinden o yola girebiliyoruz.
Çok mantıklı bu arada. Hiç aklıma gelmedi doğrusu.
Lütfen bizi içeri al. Lütfen bizi içeri. O gözükmeyen kısma gitsene, yapraklarla şey yapan.
Şurada değil mi?
Yok, bu taraf gözüküyor. Öteki tarafta bir tane daha var ya.
Şu ileriki taraf mı?
Aha. Solunda şu an.
Çok karanlık değil mi ya? Parlaklığı değiştirebilir miyim? Aa, değiştirebiliyorum.
Evet. Müziği açtım biraz. Ya gündüz oldu.
Oyun bildiğin gündüz <laughs> olmuş.
<laughs> Gündüz oldu. Şu an ne yapacağız?
Olsun olsun.
Neye gitmemiz lazım?
Bi- bilmiyorum, yeniden dolaşacağım vallahi etrafı. Ama en azından gözümüzün önünü görebiliyoruz artık.
Rüşvet Evet evet. Rüşvet verebiliyor muyuz acaba diğer çocuklara?
Şeker verelim.
Evet. iki yüz on bir tane şeker. Şeker bayramını bana verseler ben istediklerini yapardım.
Gençler ge- geçmeme izin ver. Çekil lan. Hayda. Lanetlenmek istemiyorsan geri çekil.
Ee, ama geçmemiz lazım. <laughs> Ee,
Yapamadığım bir şey mi var acaba?
Görme, görmedim mi? Yok, orası çıkış.
Ya şu an böyle şeylerde böyle şeylerde strese giriyorum.
Ö- İlk kofinin oraya gitsene.
Çünkü eminim, bak adım gibi eminim, bir izleyicimiz görmüştür.
Hı hı. Bir
Gözünün önünde diye çıldırıyordur şu an yani.
evet. Evet. Aa, bir dakika lan. Hayır ya.
Evet bak buradaymış. <laughs> Karanlık olduğu için göremedim ya.
Hayır. Aa, orada bir kofin daha var bu arada.
Ha, aile. Ona peçete mi? Alüminyum folyo. Hmm.
<laughs> Her şeyi vurmak çok eğlenceli değil mi?
Değil mi, değil mi?
<laughs>
Eğleniyorum şu anda. Uzun zaman bu oyun bana şeyi anımsatıyor. iki bin sekiz yıllarında çıkan, e, D L C'si olmayan, tamamen yapımcılarının eğlenerek yaptığı oyunları hatırlatıyor ve şu an zevk alıyorum yani. Kendine has bir konsepti olan.
Yani herhangi bir şey oyunu değil mi?
Böyle C D'cilerden alınan bilgisayar oyunları gibi bir şey işte. Eskiden çok severdim bu türü. Ama bak koşabiliyorum artık. Woo!
Ha? Bu e, main özellik şeyde.
Çok iyi. Ama ne işime yarayacak? Aa. Hey, bunu niye yaptın?
Arda.
Sadece emirlere uyuyorum. Böyle yersin. Kardeşime ne yaptın? Üzgünüm, sohbet edecek vaktim yok. Evet.
Çok çocuk mizahı ya. Çok eğleniyorum ben.
Mizaj. Dedi ki arkadaşlar, e, görüşürüz kokuşmuş dedi. Biz de kokmuyoruz dedik ama buradan geçince kokacaksın dedi. Şimdi bir dakika, biz oradan geldik, oraya geçemeyiz artık.
Evet.
Ee, e, ne?
Koşmamız şu an ne işine yarayacak? Ne işimize yarayacak?
Çekilin lan. Aa, kavga ediyorlar. Ha. Burada şeker ya da şaka yapmana iznin yok. Herkes sırasını beklemeli. Hey, neler oluyor? Buranın bana ait olduğunu öğrenmeniz lazım diyor Travis ama öyle bir şey yok tabii. Bulanındır diyor bizimki de. Şimdi yeni bir görev aldık.
Neymiş?
Programmed for protection.
Ha, gidip vuracak mıyız?
Bullies are oppressing the weak in Auburn. They must be, use my robot costume boost ability to... Travis'i boost yaparak döveceğiz. Bu değil mi boost? Ben mi yanlış biliyorum?
Bir de vurmam mı lazım?
Anlamadım ki. Aa, şimdi olacak. Aa, geçtik.
Ninja kaç diyor bize.
Aa, yakaladı. Tüh be. Bir daha deneyeceğim. Seni bal kabağı gibi ezeceğim. Koş. Hey, bir şey düşürdün diyor. Bize yol gösteriyorlar bütün kostümlüler. <laughs> Çok iyi.
Doğru yola mı gidiyoruz? Öteki tarafa dememişler miydi?
Vallahi bana gösterdikleri yoldan gidiyorum ya. Of. Çok havalıyım.
Şu dövdüğü çocuk.
Evet. Acaba bize katılacak mı? Çünkü ikinci oyunda üç kişiyiz.
Katılırsa çok güzel olur. Parti oluşturmuş oluruz.
Aa, yolu açtı.
Zayıf. Travis, neler oluyor burada? Anneni babanı mı çağırayım? Hayır. Şeker çalıyorlardı. Ah, kapa çeneni Travis. Çocukları rahat bırak. Gerçekten onu tutuklar mısınız? Hayır ama zaten Cadılar Bayramı'nın olayı çocukları korkutmak değil mi? Ne?
<laughs>
<laughs>
Çok iyi, çok iyi bir amaç bulmuş kendine.
Güzelmiş. Abi, bayağı güzel bir amaç. Bu arada bize katılacak galiba. Çok harikaydın. Şövalyeler de dayanıklıdır. Evet, güzel bir kostümün varmış. Teşekkür ederim. Seninki de öyle. Değişmek ister misin? Ee, emin değilim. Bir deneyeyim bakalım. Aa, değiştirebiliriz. Tamam. Aa, ikimizin kostümü de gerçekten harika. Beraber takılmalıyız. Ben kardeşimi kurtarma görevi üzerindeyim şu anda. Eminim canavarlardan fark etmişsindir. Şşş. Görev deyince beni ayarttın yani, aklımı çeldin.
<laughs> Tam bir şövalye.
Tam bir şövalye abi.
Ee, özel, özel gücün değişti bu arada şu anda.
Neymiş? Kalkan.
Allah Allah. Nerede işe yarayacak ki?
Bilmem. Ama şunun özel gücü çok hoşuma gitti. Sonic gibi çok hızlı.
Hayır, bu oyun değil Erdem.
<laughs> Hayır. <laughs>
Hadi şimdi dash'ini kullanarak yerden uçmaya başla.
Hadi bakalım. Hadi be.
<laughs> Evet, bu oyun Sonic değil. İki boyutlu değil. <laughs> Ne yazık. Şimdi Sonic iki boyutlu mu diyen bana kızanlar çıkacak değil mi?
Değil mi? <laughs> Bunlar ne muhabbet ediyor okumuyorum hiçbir var ya. Ama eminim ko- komik bir muhabbet dönüyordur yani.
Onlar ya, izle, bir okuyan bir izleyici varsa lütfen bize söylesin. Biz asla okumayacağız.
Asla.
Ben hala okumuyoruz bu arada yani bu yapmamıza rağmen.
Türk Senden bir şey rica edebilir miyim? Türkçe ama var mı diye bakar mısın Google'dan? Varsa kuralım ya. Eminim vardır yani.
Tabii tabii.
Oyun yeni değil çünkü.
Oyun hiç yeni değil.
Varsa çok makbule geçer. Hem sizin açınızdan hem benim açımdan.
Ama oyun Türkçe yapılacak kadar şey yapılmış mıdır?
Ünlü olmuş mudur? Underrated bir oyuna benziyor çünkü. Donanım haberde olabilir bak. Yeni bir tabut buldum.
İki.
yirmi şeker parçası. Çok iyi.
Haydi bakalım. Travis'i gönderdiğimize göre artık takılabiliriz. Travis nereye gitti? Bilmiyorum ama ee, soğuk yenilen bir şeyden bahsetti. Hani intikam soğuk yenilen bir yemektir ya arkadaşlar.
Valla şeyde olduğumuzu düşünsek dondurma da yemeye gitmiş olabilir.
<laughs> Çocuk olduğunu düşünürsek muhtemelen dondurma yemeye gitti.
<laughs> Evet yani.
Evlerin üzerindeki tasarımlar çok iyi ya. Şurayı bir çalalım. Bakalım yine canavar çıkarsa başlarım ha. Bu takım arkadaşımı da çalmayın ya. Hah, çok şükür. Sanırım siz sonuncusunuz. Artık ışığı kapatsam iyi olur. Aa, bayağı şeker verdi. Çok iyi. Şurada da var. Canavar çıkarsa kapışmak zorundayız diye tahmin ediyorum. Ah be, canavar çıktı.
Ee, Türkçe yama.
Eğleniyorum ya. Oyun çok hoş. Hele dönüşümleri çok güzel. Şimdi şuna bir saldırayım bakalım. Ah be. Tüh, denk getiremedim.
Valla ikincisinin var Erdem.
Bir yok mu? Olaya bak.
Ve Costume Quest Türkçe yama diye bir şey var ama yani oyunun kendisi gibi duruyor.
Genelde o şeyler tıklanma almak için yazılıyor birçok sitede ya zaten.
Evet. Evet. Direkt oyunu çakma olarak veriyorlar gibi orada.
Aynen, aynen öyle. Savaş biraz zordu ama yaptım. Yeni bir eşya geldi ayrıca. Creepy Treats diye. Güzel. Parktayken Sedi'den savaş pulları almayı unuttum. İşimize yarardı. Acaba ne işe yarıyor? Güçlendiriyor mu bizi?
Ben ikinci oyunda hiç kullanmadım ama senin dediği şu en başından beri merak ettiğiniz hayalet mi ki?
Aa, çok mantıklı. Dur bir. Aa, Sedi'nin yanına geldim bak. Yol açıldığı için. İstersen izleyebilirsin.
Hayır. Geç, geçtim geçtim oyuna geçtim. Yok çünkü.
Yok değil mi? Sağlık olsun. Neyse, zor değil ya o kadar.
Evet, ben her yıl hayalet kostümü giyiyorum. Zaten aynı sayıda şeker alıyorum. Yo, bu bizim eleman değil.
O, bir dakika, orada birisi yok oldu.
Bilmiyorum.
Arka planda bir çocuk var.
İşte kardeşimin götür, götürüldüğü yer burası. Tamam, sen... Ee, ne? Eğer annem babam öğrenirse neler olur biliyor musun? Zaten bize inanmazlar ki. Sanırım buradan kendi başıma geçmek zorundayım. Sen gelecek misin? Tabii ki de. <laughs> Tipe bak, çok iyi. Güzel bir dostumuz olması güzel.
Nerede bizim güvensiz satıcımız ya? Bu arada demin şeye kadar gittin mi? Ee, Coffin'e kadar gittin mi?
Gittim.
Ha, tamam.
İçinden şeker çıktı ama yirmi tane. Beni buldun.
Aa,
Arkadaşlarımla saklambaç oynuyorum. Oynamak ister misin? Eğer altımızı da bulabilirsen ödül alacaksın. Aa. Oynayalım.
yanlış hatırlamıyorsam iyi ödüller veriyorlardı.
Vallahi umarım bulabilirim. Bakalım kim çıkacak. Her savaştan sonra canım yenileniyordur umarım. Yoksa bizim şövalye değil de robot robotun canı bayağı azalmıştı önceki savaşta.
Ee, şey yenileniyor. İkinci oyunda yenilenmiyor. İlkte bilmiyor. Can yenileme noktaları var.
Bakacağız. Ye- yenilenmiş.
Aa, yenileniyor bunda. İkide ya şeker yemelisin ya da şey yapman lazım. Can yenileme noktaları var.
Hmm.
Böyle su içme yerleri.
Anladım. Aa, büyücü.
Ya bastı.
Güç bastı, doğru. Bir canı kaldı ya. Kendine güç bastı.
Bak yapacak. Ama hasar vurmaması güzel. Keşke gücünü harcamasaydın.
Ne yapsaydım?
Gücünü harcamasaydın. beş canı vardı zaten.
Zaten her savaşta yenilenmiyor mu?
Hayır.
Hadi ya.
<laughs> Ben bazen iki üç savaş boyunca elimde tutuyorum böyle Zoe gelene kadar.
Bilmiyordum ki.
<laughs>